Kerem Kınık Bey, şimdi siz tabii Twitter'da Twitter Blue'ya abone olmuşsunuz büyük ihtimalle, onu da parayla yapmışsınız. Bize mavi tık verdikleri için biz öyle bir abonelik yapmadık. Benim 140 karakterim var hala. Sizde 4000'e yakın karakter var benim anladığım. Çünkü destan yazıyorsunuz ve laf cambazlığıyla, duygusal manipülasyonla filan böyle benim gözümü boyamaya çalışıyorsunuz. Ben yemem. Ben açık söyleyeyim, ben yemem bunları. Yok babayım ben, dedeyim ben, kul hakkı filan, bunları bırakın Kerem Bey. Bunları bırakın. Hepimiz babayız. İnsanın baba olması veya dede olması veya öğretim görevlisi olması etik değerler sahibi olduğu anlamına gelmiyor. Bir insan hem baba olabilir, hem dede olabilir ama aynı zamanda katil de olabilir. Yani bir insanın babalık veya dedelik veya öğretim görevliliği vasıfları ona insani değerler getirmez. Bunu bir kere netleştirelim. O yüzden cümlelerinize böyle ben babayım, dedeyim. Bırakın bunları, ben de babayım. Şimdi asıl konumuza gelelim. Oğlunuzun ne kadar maaş aldığı, Kızılay'da çalışıp çalışmadığı, genç Kızılay Başkan Yardımcısı olup olmadığı, Kızılay'ı ihya edip etmediği, gönüllü olup olmadığı, TRT'de olup olmadığı, sizin 12 tane yönetim kurulu başkanlığından kaç lira huzur hakkı aldığınız, kızınızın efendime söyleyeyim uzman yardımcılığı, bunlar beni zaten ilgilendirmiyor. Bizi de ilgilendirmiyor olması lazım. Değil mi? Bizi de ilgilendirmiyor olması lazım. Bunlar aslında yani benim açımdan etik değil ama sizin açınızdan etik ki siz böyle davranıyorsunuz. Mesela ben Kızılay Başkanı olsam, oğlum gelse babacığım ben de Kızılay gönüllüsü olmak istiyorum dese, derim ki ya bunu usturuplu bir dille kamuoyuyla paylaşalım ya da olma. Çünkü insanlar bunun altında farklı şeyler arayabilirler. Ben böyle bir vebalin altında kalmak istemem oğlum derim, açıklarım. Çünkü benim vicdani ve insani değerlere sahip değer yargılarıyla büyütülmüş bir dünyam var. Anlatabiliyor muyum? Ben böyle bir insan olduğum için aynı zamanda yine Kızılay Başkanı olsam ve bizim arkadaşlar afet zamanı, yani belki de yeryüzünün görmüş olduğu en büyük afetlerden birinin olduğu bir dönemde 11 il yıkılmışken, on binlerce insan can vermişken, afetin 3. günü benim başkanı olduğum Kızılay veya bağlı olduğu şirketler, Kızılay'ın şirketlerinden çadır satılsa, yine ben aynı insan olarak, yani oğluma oğlum yanlış anlarlar diyecek değer yargılarına sahip bir insan olarak derim ki ya arkadaşlar siz nasıl yaptınız böyle bir hatayı? Önce seni, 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 seni görevden alıyorum.
Sonra da ben insanların önüne çıkıyorum. Diyorum ki çok özür dilerim hepinizden. Benim kontrolüm, inisiyatifim dışında gelişen bir olay olmuş. Ben de gerçekten çok üzüldüm. Beynimden kara sular döküldü, başımdan aşağı kaynar sular indi. Ben çıldırmak üzereyim. O yüzden affınıza sığınıyorum, ben istifa ediyorum. Hakkınızı helal eder, çeker giderim ya. Özür diler, çeker giderim. Çünkü afet zamanı Kızılay veya Kızılay'a bağlı şirketlerden çadır satamazsınız Kerem Bey. Konu ne burada? İnsanların size kızdığı konu ne? Konu Kızılay'ın afet zamanında çadır satması. Konu çadır satılması ve bu satışın sizin tarafınızdan tek ekranda, ben de izledim o yayını, Habertürk'e çıktınız. Evet satmış, arkadaşlar satmış, ben de eleştirdim diyorsunuz. Demek ki satılmış. Ya afet zamanı Kızılay veya Kızılay'ın şirketlerinden biri çadır satıyorsa Kızılay'ın başkanı istifa eder. Bu kadar. Bu kadar. Yok ben babayım, yok dedeyim, yok öyleyim, yok böyleyim. Bunlara gerek yok. Konumuz bu değil. Yani şimdi öyle bir yerde duruyorsunuz ki bütün insanlar size çamur atıyor, bütün insanlar size iftira atıyor, bütün insanlar size yalan söylüyor, bütün insanlar sizle alakalı her konuyu çarpıtıyor. Neden? Çünkü efendim size garezleri var. Sizi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Ya vallahi benim kendi adıma böyle bir garezim yok. Ben sizi de bu olaylarla tanıdım. Hani çok şöhretli biri de değilsiniz. Kimseyle de yarışmıyormuşsunuz zaten. Yarışmadığınız için yenilemeyen bir insanmışsınız. Onu da gördük. Kendi siyah beyaz profil fotonuzu koyuyorsunuz. Ben sizi böyle tanıdım. Dolayısıyla da benim için, benim size neden garezim olsun? Ben niye insan olarak size garez duyayım? Sebep? Siz Kızılay'ın başkanısınız. Kızılay benim çocukken zarfın içine para koyup yolladığım bir hayır kurumu. Bir yardım kuruluşu. Ama geldiği hal şu anda yaşanılanlar çok kötü. Ve eğer bir manevi etik değeriniz, değer yargınız varsa böyle bir hata olan bir yerde özür dileyip insanlardan, arkadaşlar benim kontrolümdeyken böyle bir hata oldu. Ben yapmamış, o diğer arkadaşlarımız yapmış. Ben onları da eleştirdim ama yeterli değil. Ben özür diliyorum hepinizden, istifa ediyorum der, çıkar giderdim. Sizin yerinizde olsam. Ama sizin yerinizde değilim. Maalesef ben ve benim gibi insanlar, ben ve benim gibi düşünen milyonlarca değerli insan bu ülkede sizlerin yerinde değil. Sıkıntı orada. Sıkıntı burada. Siz oralardasınız ve değer yargıları olan, etik değerleri olan, vicdanları olan, maneviyatları olan, liyakatları olan insanlar sizlerin işgal ettiği görevlerde değil. Sıkıntı burada. Şimdi para vererek aldığınız 4000 karakterli Twitter'ınızdan bana cevap vermeyi bırakın. Özür dileyin ve istifa edin.